Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel, ablası Gamze Erçel ve arkadaşlarıyla birlikte İtalya'ya yollanmış oldular. İtalya yolculuğunda muhteşem görüntüler, fanlarıyla buluşması ve muhteşem görüntüsüyle gözleri kamaştırmayı başardı. Muhteşem oyuncumuzun esrarengiz karelerini sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Muhteşem görüntülerimiz yine herkes tarafından merakla izlenecek. Evet arkadaşlar, yepyeni bir projeyle geri dönecek ve ablasıyla beraber oldukça güzel görüntüleri var ki yine hayranlıkla izleyeceksiniz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hande Erçel, ablası Gamze Erçel ve